Ama bak şey, kümese basacağım.
Hadi hayırlı olsun.
Eyvallah abi, sağ olasın. O, vallahi süper oldu abi bunlar.
Baba. Moti.
Montunu niye giyiyorsun kızım? Şimdi biraz da yem getireyim ona. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Yumurtaları koyacağız buraya. Işığı kapatacağız, tavuğu öyle yatıracağız. Yerini yadırgamasın diye. Şimdi bismillah diye yumurtaları yazalım. Öteki yumurtaları da getireyim ben. Arkadaşlar herkese selamlar. Geçen gün kuluçka makinesinin iki bin yirmi üçün ilk partisine, ilk makineyi çalıştırdık. Bugün de bir Hint tavuğumuz kuluçka olmuş. Ona yumurtalarını yatıracağız. Sağ olsun, şöyle yumurtaları göstereyim. Yine yan komşu Erkan abimiz beş tane yumurta hediye etti. iki tane şöyle değişik bir yeşil. üç tane mavici var, Amerikanos. Bu da muhtemelen Kral Rek var diyorlar. Veya değişik bir yumurtacı ırk. Onun dışında kendi deniz tavuklarımızın yumurtaları var orijinal. Ama bu sene tam biz sezona normalde Şubat, Mart'ta başlayacak. Tavuklarımızı ayırmamıştık. Horozlarımız orijinal deniz horozu ama şu gördüğümüz Hint'in yumurtası. Bu da Hint tavuğun yumurtası. Yani kuluçkaya yatıracağımız tavuğun kendi yumurtaları. Şu Ligorin yumurtası. Bu geri kalanlar da muhtemelen denizli. üç tane zaten deniz yumurtaları bilen arkadaşlar bilir. Beyaz ve ufak boy olur. Ligorin yumurtası ebat olarak da belli. Hint yumurtası da ufak, krem rengi. Yumurta kalitesini ve renk farkını görüyorsun şu beyaz yumurtayı da. Bazen videolarda da farklı çıkabiliyor ama şimdi Bismillah diyoruz. Biz böyle hepimizin ismini yazıyoruz. Bakalım kim yumurtası çıkacak. Şuradan Ali Ensar'la başlayalım. Bu yumurtaya Ali diyelim. Bismillah. Bu ufak yumurtaya da Zeynep diyoruz. Evet, kalemi yazmadı. Aslında bilmiyorum bu ne kadar doğru. Bunun şeyi içine geçer mi geçmez mi ama gerçi olsa geçenkine çıkmazdı. Buna Zeynep diyoruz. Şimdi şu miniye bizim minik kuş Elif. Bu yeşile benim adamım Yusuf Eymen. Bu da benim adamım Ayşe. Ayşe Hanım kalem yazmıyor. Bunlar benim kuzenlerim, yeğenlerim. Ama Ayşe kalem yazmadı. Ama ben anlarım zaten. Şimdi buna dede diyelim.
Dur, buna babamın ismini yapacağım. Babamın şu tombili yapacağım.
T.
Şunu kendi ismini yapacağım.
Anam yumurta.
Mustafa yazdım. Buna Emine diyorum, annemin ismini. Sonracığıma buna şimdi Esra'nın diyorum. Bu da fındık gibi yumurtaymış. Buna kime diyelim anne sen? Sinan diyelim mi?
Sinan.
Buna da Mehmet Ali amcan diyelim.
Mehmet Ali.
Mehmet Ali. Şimdi Ali sen şunu tutuyorsun babacığım.
Ben Mehmet Ali amca diyorum.
Bunu, bu da burada dursun. Bunu yem koyarız bir yere. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Tavuk bunları zaten kendisi ayarlayacak. Biz şimdi, şimdi ne yaptık arkadaşlar? Altına bunu karton kutu koydum yukarıda durduğu için. Kış olduğu için kapının girişine direkt ceyran almayacak bir yerde. Pencereyle kapı arası tam hava sirkülasyonu engelle, engelleyemeyecek bir yere biz folumuzu yerleştirdik. Gayet sağlam. Zaten çıktıktan sonra bir gün boyunca annesi aşağı indirmeyecek bu civcivleri. Biz kendi altına alacak. Burada civciv büyütme kafesleri mevcut, ısıtmalı. Ee, kuluçka makinesiyle bunun arasında Allah kısmet ederse bir gün e, yirmi dört kırk sekiz saat fark edecek. İki gün zaten kuluçka makinesinin içinde bekleteceğiz. Bunlar da o sırada çıkmış olur. Hepsini ya tavuğun altına çıkartıp buraya koyacağız. Tavuk büyüsün diye. Civciv sayısına bağlı olaraktan. Veya bunları da annesinden ayırıp kış şartında annesi bakması zor oluyor, ısıtamıyor. Hepsini civciv büyütme kafesine alıp ısıtmalı sistemle, alttan üstten ısıtmalı sistemle yetiştireceğiz. Arkadaşlar şimdi kuluçkaya koyarken dikkat etmesi gereken, makineye koyarsak sivri ucu alta gelecek şekilde koyuyoruz. Buraya koyarken böyle yayvan. Biz şu anda iki, dört, altı, sekiz, on, on bir yumurta koyduk. Nedense adettendir hep böyle tek rakam koyarlar. Yumurtalarımız ufak olduğu için on bir tanesi tavuğumuz için gayet ideal olacak. Hepimizin isimleri gözüksün şöyle. Bu Ali. Ali Ensar, bu senin. Bu kimindi? Zeynep'in.
<laughs>
Z. Birisinin, biri onun. Yusuf Eymen. Amine Ayşe.
Ayşe.
Bu minik yumurta Elif'in.
Elif kim? He.
Elif Nisa.
Elif Nisa.
Bu Sinan'ın.
Bu Mehmet Ali amca.
Bu Mehmet Ali amcanın.
Bu Emine.
Bu aynen.
Yani babaanne.
Bu annenin. Bu benim. Bu da dedenin. Hadi bakalım arkadaşlar. Suyumuzu koyduk. Yemimizi koyduk. Şimdi ben bu ışığı kapatacağım. Tavuğu karanlıkta getirip buraya yatıracağım. Sonra kapımızı da kapatacağım ki hayvan ürküp kalkmasın. İlerleyen videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdi ben ışıkları kapatıp buraya tavuğumuzu getireceğim. Arkadaşlar kuluçka tavuğumuz bakın burada iyice kızgınlığa gelmiş. Bu maşallah çok usludur.
Hatta altına bir iki tane yumurta kırılmış. Şu an içeride bir kargaşa mevcut. Ben şimdi böyle gözünü kapatacağım. Bak hiç bu insana vurmaz. Elimizde büyüdü bu. Bunu da sağ olsun bir abi Mustafa abim hediye etmişti. Güzel anaç, yani damarlı bir tavuk. Bak, alttan civcivini al, bu hiç karışmaz. Şimdi arkadaşlar biz kış ayları tavuklara ondan da bir kısaca bahsedeyim. Yemlikleri gösterelim. Hayvanların içi ısınsın diye böyle haftada bir iki gün böyle siyah gözüktü. O yüzden size onu dikkat çekeceğim. Arpanın üzerine pekmez ıslatıp pekmezde arpa veriyoruz. Maşallah hayvanlarımız hepsi yakında yumurtaya gelecek. Şu an yumurta randevumuz bu bit pire olayından dolayı biraz sekteye uğramıştı. Bir on on beş güne hepsi tam kıvamına gelmiş olacak. Hadi gidiyoruz. Bunun ismi neydi Lensa?
Pekmez bir.
Pekmez bir.
Pek,
Aa, uçuyor.
pekmez iki.
Tavuğumuzu yerine koyuyoruz. Hemen kapıyı kapatmam lazım.